E, bebeklerle ilişkide aslında en temel şey onlarla mutlaka dokunsal anlamda, tensel anlamda öncelikle temas kurmak. Bu çok önemli ve nörolojik anlamda da gelişimlerini doğrudan etkileyen bir şey. Dolayısıyla çocuğu sepetinde ya da beşiğinde yatırmak ve aman dokunmayalım, aman uyanmasın demek aslında çok yanlış. Ve ayrıca yaşı ya da ayı, günlük, haftalık hiç fark etmez. Ne olursa olsun olabildiği kadar her ortama sokmak, farklı uyaranlar almasını sağlamak çok önemli. Bunun dışında yapılan enteresan bir araştırmanın sonucu var, onu paylaşmak isterim özellikle. E, binlerce çocuk üzerinde yapılmış bu araştırma ve sıfır ile altı yaş arasındaki çocukların zekasını etkileyen en önemli şeyin ne olduğu araştırılıyor bu araştırmada. Çok ilginç bir sonuca ulaşılıyor. Sadece annenin çocukla göz teması kurması ve çocuk kendisine döndüğünde onu onaylayan bir bakışla gülümsemesi bile çocukların zekalarını akranlarına oranla yüzde elli artırdığı saptanmış. Bakın bu basit bir araştırmanın sonucu. Ama sonuç basit değil, çok inanılmaz bir şey. Dolayısıyla da çocuklarımızın zekasını geliştirmek için onlara aldığımız oyuncak, harcadığımız para değil mesele. Sadece özellikle birinci derecede yakınlar ve temel bakıcı dediğimiz anneyle olan o yakın ilişki, gülümseyerek bir bakış ve çocuğu onaylayan dokunma, işte göz teması gibi yakın bir ilişki bile yüzde elli zekayı artırıyor. Üstelik bunun bir diğer yönü aynı araştırmada kaş çatmak ve çocuğu yanıtsız bırakmak da çocuğun önce kendine güvenini ardından da zekasını olumsuz yönde etkiliyor. Bunlar son yıllarda hem de son yakın zamanda yapılmış bir araştırmanın sonucu. Dolayısıyla bebeklerde zeka gelişimi derken önce tabii ki anne adayının doğum öncesi, hatta hamile kalmadan bile önce sağlıklı beslenmesi, bebeği beklediği o dokuz ay boyunca sağlıklı beslenmesi yine ve ondan sonra ona sunulan ortam, çocuğun muhatap olduğu uyaran fazlalığı ve onunla olan sağlıklı iletişim, yani ilgi, birebir ilgi ve göz teması çok etkili.